Herkese merhaba. Bu videoda rundll hatası olan hpstatusbldll başlatmada sorun probleminin çözümüne bakacağız. Ee, bu tarz sorunlar genelde programı kaldırdıktan sonra karşınıza gelebilecek sorunlardan bir tanesi. Evet, bu sorunu çözebilmek için tamama basıyorum. Arama kısmına denetim masası yazıyorum. Ve buradan klasör diye aratırsam gizli dosya ve klasörleri göster seçeneğine tıklıyorum. Burada gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster işaretine tik attıktan sonra kapatıyoruz. Burada App Data klasörümüz var. Bu yüzden bunu yaptık. Sırasıyla yerel disk C, ardından kullanıcılar sekmesine geliyorum. Kullanıcı isminize tıklıyorsunuz. Sonrasında App Data gizli olan bu klasöre geliyorsunuz. Bu yüzden açmıştık gizli dosya ve klasörleri göster seçeneğini. Ardından Roaming, Microsoft ve Windows şeklinde devam ediyoruz. Başlat menüsü, programlar ve başlangıç ayarları bizim son geleceğimiz klasör. Burada gördüğünüz üzere daha önce kaldırılmış olan H P yazılımlarına ait kısa yollar bulunuyor. Bunları sildikten sonra artık başlangıçta bu hatayla karşılaşmayacağız.